Sağlık Bakanı Recep Akdağ'ın açlık greviyle ilgili değerlendirmeleri böyleydi. Irak'tan bir başka haberle devam edelim. Irak Cumhurbaşkanı Talabani'nin Türkmenlerin yoğun olduğu Telafar ve Tuzhurmatu ilçelerini il yapma önerisi gözleri Türkmen tarafına çevirdi. Ancak Türkmenler bu öneriye temkinli yaklaşıyor. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Hicran Kazancı gelişmeleri A Haber'e değerlendirdi. Teklifin zamanlamasına dikkat çekti. Seçimler yaklaşırken gelen teklifin siyasi pazarlık konusu olmasının kötü olduğunu söyledi.
Irak Cumhurbaşkanı Talabani'nin iki Türkmen ilçesini il yapma vaadi Irak Türkmenlerini heyecanlandırdı. Irak Türkmen Cephesi Türkiye temsilcisi Hicran Kazancı öneriyi A Haber'e değerlendirdi.
Yaklaşık bir yıl önce e, Salahaddin e, İl Meclisi e, bir talepte bulundu. Salahaddin bölgesini özel federal e, yapıya kavuşturmasına talepte bulundu. Fakat bu merkezi hükümet bunun e, hemen baştan reddetti. E, ondan sonra birkaç ay sonra bu e, ortaya atıldı. E, Tuz Hurmatı'nın e, vilayet olması, bunun yanında da Telafar kentinde vilayet olması gündeme getirildi.
Kazancı bu teklifin zamanlamasına dikkat çekti. Önümüzde yerel ve parlamento seçimleri var dedi.
Şimdi bunun da zamanlaması böyle ortaya atılmasının e, bir pazarlık konusu olması kötü. Yani biz evet il olmasını istiyoruz ama siyasi pazarlık konusu olmadan oradaki insanlar, yaşayan insanlara e, hizmet götürecek, e, iyi niyetli olursa e, buna biz de destekleriz. Ama yok, burada e, Kerkük'ün özel bir statüye kavuşması gibi engellemek veya Salahaddin'in özel federal bir yapıya olmasını sırf engellemek için ortaya atılmışsa e tabi bunlar e, pek şey değil, tasvip edilen e, iş değil.
Kazancı Talabani'den gelen bir başka teklifi daha paylaştı ama Türkmenlerin hassasiyetinin altını çizdi.
Çamçamal ve e, e, Tuz'un Kerkük'e bağlanması eğer bu iki bin üç sonrası Türkmenlerin aleyhine e, demografik değişim olmasaydı, olduğu gibi böyle devam etmez, etseydi hiç e, sorun yok idi. Ama biliyorsunuz iki bin üçten sonra bir büyük bir e, o bölgede, özellikle de bu Türkmeneli bölgesinde bir demografi değişimi yaşandı. E, yani hem de büyük çapta. E şimdi bunun da e, tekrar iki bin üç öncesine döndürmesi de çok imkansızdır.
Irak Cumhurbaşkanı Yardımcısı